Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları A Y T Kamp kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Kamp dokuz video ikideyiz. on yedinci örnekte kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Demiş bir bilgimiz var. Bir veri grubundaki en büyük terim ile en küçük terim arasındaki farka açıklık denir. Bir veri grubundaki en çok tekrar eden sayıya o veri grubun modu, tepe değeri denir. Mesela bir tane üç, beş, altı, on, on üç gibi veri grubu verilmiş. Modu yokmuş. Modunun olmaması demek yani birden fazla tekrarlayan sayının olmadığını gösteriyor. Bu veri grubuna, grubuna iki pozitif tam sayı eklenecektir. Buna göre açıklığın değişmedi. Açıklık değişmiyorsa demek ki en büyük ve en küçük sayı değişmeyecek. O zaman on üç ile üçün arasında bir sayı seçeceğiz demektir. Buna göre modun olmadığı, mod olmayacaksa o zaman demek ki bunların aynısı da olmayacak. O zaman bunların aynısı olmayacaksa buradan yazılabilecek sayılar dört olur. altı var, beş, altı var, yedi olur, sekiz, dokuz, on var zaten onu alamıyoruz. on bir ve on iki. Bu sayılardan ikisini seçeceğiz. İki tane sayı seçecek çünkü altı sayıdan ikisini seçersek eğer altının ikilisi de on beş yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Yukarıdaki peteklerden bir tanesi boş, diğerleri doludur. En üstte bulunan arı boş olan peteği balıyla doldurmak için dolu petekler üzerinden geçerek en kısa yoldan boş olan peteğe gidecektir. Buna göre arı boş peteğe kaç farklı şekilde gidebilir diyor. Bakın buradan itibaren hemen zaten buraya bir seçeneğimiz var. Buradan buraya bir seçeneğimiz var. Buraya bir seçeneğimiz var. Yol değişmediği için. Yine bakın buraya bir, buraya bir. Yine buralara birer seçeneğimiz var. Bakın bunların toplamından buraya kadar iki yol var. İsterseniz bakabilirsiniz. Böyle gelebilir ya da buradan gelebilir. İki yol var. Buraya üç yolumuz var. Bakın bunları toplayıp aşağı yazıyoruz. Yani şu ikisini toplayıp. Yani normalde aslında e, Pascal üçgenidir. üç bir daha dört. Burası üç üç daha altı. üç bir daha dört. altı dört burası on yapar. altı dört on yapar. on ondan da buraya yirmi farklı yoldan gidilebilir. Cevabımız B seçeneğinde. Yukarıdaki izometrik kağıda çizilmiş altıgenler üzerinden yukarıda belirtildiği gibi hareket ederek kaç farklı şekilde sarmal kelimesi okunabilir demiş. Hemen başlayalım. Bakın buradan bir tane sarmal var. bir, iki, sonrasında burada üç, şu aynı çizgiden gelir dört. dört tanesi burada. Diğerlerini farklı renkle gösterelim. beş şöyle olur. altı şöyle olur. yedi bu şekildedir. Zaten diğerini almıştık. sekiz şöyle olur. Bakın dokuz şuradan gelir. onuncusu da buradan gelir. Başka da yazamayız. on tanedir. Cevabımız C seçeneğinde.
Şırdancı kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilen anlamlı ya da anlamsız sekiz harfli kelimelerin kaçında sessiz harfler soldan sağa doğru alfabetik sıradadır diyor. Hiçbir sınırlama olmasaydı bakın burada normalde sekiz harf olduğu için sekiz faktöriyel, iki tane I olduğu için iki faktöriyel şeklinde olurdu. Ama burada şöyle bir durum var. Sessiz harfler bakın Ş, R, D, burada N var ve C var. Bunlar bakın normalde alfabetik sırada olmasını istiyor. Bu şekliyle şunu yapalım. beş tanesi beş faktöriyel sayıda ne yapılabilir? Yer değiştirerek değişik durumlar oluşturulabilir. Ama bize bir tanesi isteniyor bunlardan. Yani C, D, N, R ve Ş. Bu sıralaması isteniyor. O zaman bu sıralamada aslında toplam beş faktöriyel durumun biridir sadece. Yani bir bölü beş faktöriyel şeklinde. O zaman toplam durumun bize aslında bir bölü beş faktöriyel durumu isteniyor. Buradan hemen sekiz, yedi, altı, beş faktöriyel diye açarsak iki çarpı beş faktöriyel bunlar götürürse iki ile de bu sadeleşir. üç, yirmi bir yapar, yüz altmış sekiz yapar. Çarparsak cevabımız B seçeneğinde. Yukarıda verilen ikisi kırmızı, ikisi mavi dört kare yukarıda verilen üç çarpı üçlük dokuz kareden oluşan kareye aynı renkteki iki kare ne aynı satır ne de aynı sütunda olacak biçimde yerleştirilecektir. Buna göre bu işlem kaç farklı şekilde yerleştirilebilir demiş, gerçekleştirilebilir. Şimdi bakın öncelikle bir tanesi kırmızı ya da mavi fark etmez. Mesela mavi için söyleyeyim. Mavi için ilk olarak dokuz tane burada kutucuk var. Bir tanesini seçtiğimizde mesela dokuz taneden bir hangisi olduğu çok önemli değil. Maviyi bir tanesini buraya yerleştirelim. Buraya yerleştirdiğimizde artık bakın bu satıra ve bu sütuna artık mavi bir daha yerleştiremeyeceğimiz için diğer mavi için bakın buradaki dört yerden birisi kaldı. dört yerden de birini seçerim. Ama dikkat edin bakın bunlar özdeş. İkisi aynı olduğu için bölü iki faktöriyel şeklinde tekrarlı permütasyondur. Şimdi mavileri yerleştirdik. Mesela diğer maviyi de fark etmez herhangi bir yerle yerleştirmiş olalım. Buraya yerleştirmiş olalım. Şimdi buralar artık dolu. Buralara yerleştiremeyeceğiz. Kırmızı için olabilecek durumlara bakalım. Kırmızı için bir tanesini alacağım. Bir tanesini aldım. Mesela örnek olarak söyleyeyim. Farklı renkle gösterelim isterseniz. Birinci kırmızıyı buraya yerleştirirsem artık buraya yerleştiremeyeceğim için bu satır ve bir sütuna bakın boş yer olarak elimde bir, iki, üç tane yer kaldı. Ya da kırmızıyı buraya değil de buraya yerleştirmiş olsaydım. Bu sefer buraları yapamayacağım için bir, iki, üç, dört. dört tane yer kaldı. E, kırmızıyı buraya yerleştirmiş olursam eğer şöyle bakın buraya yerleştiremeyeceğim için artık buraları kullanılabilir. bir, iki, üç, dört. dört tane gelir. Kırmızıyı eğer buraya yerleştirirsem bakın şöyle buralara yerleştiremeyeceğim için burada boş yer olarak bir, iki, üç tane yer var.
Yine aynı şekilde kırmızıyı buraya yerleştirirsem bakın buralara yerleştiremeyeceğim. Buradaki boş yerler üç tanedir. Eğer kırmızıyı buraya yerleştirirsem şunları yerleştiremeyeceğim için bir, iki yer var. Kırmızıyı eğer buraya yerleştirirsem buralara yerleştiremeyeceğim için artık o zaman üç tane yer var. Yine bakın kırmızılar birbirinin aynısı olduğu için tekrarlı permütasyondur. Bunları iki faktörüyle böleceğim. Yer değiştirmeleri farklı durum oluşturmuyor çünkü. Bakın dokuzun birisi dokuz, dördün birisi dört, iki faktöriyel ikidir. Yukarıya toplarsak yedi, on bir, on dört, on yedi, on dokuz ve yirmi iki yaptı. Bölü ikidir. Şunlar dördü götürür. dokuz çarpı yirmi iki yüz doksan sekiz yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Şekilde üç satır ve altı hücreden oluşan bir tablo veriliyor. Bu tablonun dört hücresi siyaha boyanarak desenler oluşturuluyor. Her satırda en az bir tane boyalı hücre olacak biçimde kaç farklı desen oluşturulabilir? Her satırda bir tane olacaksa zaten bu satır kesinlikle boyalı olacağı için bunu dikkate bile almayacağım. Bir tanesi buraya yerleşti. dört hücreden üç tane kaldı elimde. Olabilecek durumlar. Bakın buradan iki taneden birini seçmiş olabilirim. dörde tamamlamak için zaten biri buradaydı. üç tane lazımdı. İkisini bir. Oradan bir, buradan da bakın üç taneden ikisini seçmiş olabilirim. Zaten bir tanesi de burada vardı zaten. Ya da buradan iki taneden ikisini, buradaki üç taneden birini seçmiş olabilirim. Bakın tekrar söylüyorum. dört tanesi var, boyanacaktı. Ben burada üç tanesini seçmem lazım. Biri zaten burada var. Buradan iki çarpı üç artı buradan bir çarpı üç altı artı üçten dokuz yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Yukarıda iç içe geçmiş özdeş iki kare verilmiştir. Kareler üzerindeki noktalar yardımı ile kaç farklı üçgen çizilebilir? Bakın noktaları sayarsak üç tane dışlarda var. altı, dört tane dışta on. Normalde bakın on taneden üç tanesini seçer, üçgenler oluştururdum. Ama şöyle bir durum var burada. Bakın şunlar, şuradakiler farklı üç taneden seçilen üçlüler üç farklı üçgen oluşturmuyor. Yine bakın şu üç tanesi üçgen oluşturmuyor. Yani şu üç tanesi üçgen oluşturmuyor. Başka şu üç tanesi üçgen oluşturmuyor. Burada bakın normalde dört tanesini buradan attım. Yine dikkat edeceğimiz bakın şunlar üçgeni şey pardon karenin köşegenleri üzerindedir ve doğrusaldır. O zaman şunlar da farklı üçgen oluşturmaz. Yine aynı şekilde bakın şunlar da üçgen oluşturmaz. En zor görülecek olan da şudur. Bakın şu dört tanesi, bu dört taneden seçilecek üç tanesi de üçgen oluşturmaz. O zaman iki tane şu maviler vardı, bunları attık. Bir de dört taneden oluşan üçlüleri de atacağım. Yani onun üçlüsü ne yapar? on, dokuz, hemen sekiz, üç, iki yapar. Eksi altı buradan geldi. dört, üç, dörttür. Buradan bak hemen sadeleştirelim. üç, dört, yüz yirmi yaptı. Eksi ondan yüz on tane üçgen oluşturabilirmişiz. Cevabımız E seçeneğinde. Yukarıdaki özdeş birim karelerden oluşmuş şekilde on beş nokta gösterilmiştir. Buna göre bu noktalardan dört tanesi ile kaç farklı kare çizilebilir diyor. Burada bakın normalde bir, bir, burada iki tane, burada bir, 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 bir. Yani iki çarpı dörtten sekiz tane bir birimlikler var. Yine bir çarpı üçten üç tane de ne var? E, iki birimlik olanlar var. Ama burada göremeyeceğimiz, bakın biraz dikkatli olacağımız şunlar var. Şu şekilde seçtiklerim de bakın üç, e, buradan da kare oluşur. Yine bir birimlik olduğu için yine aynı şekilde bakın şu da kare oluşturur. Yine, yine aynı şekilde bakın şu da buradan seçeceğim, bu da kare oluşturur. Bu şekilde üç tane daha kare var. Artı bir de üç diyeceğiz. Topladığımızda buradan on dört tane farklı kare vardır. Cevabımız D seçeneğinde. Yukarıdaki altı mavi özdeş, yedi kırmızı özdeş top arasından en az üç top kaç farklı şekilde alınabilir diyor. Bakın mavilerdeki olabilecek durumlar. sıfır tane seçtim, bir tane seçtim, iki tane, üç tane, dört tane, beş tane ve altı tane. Toplamda bakın yedi durum vardır. Kırmızılardan ise yine sıfır tane, yani hiç seçmedim. bir tane, iki tane, üç tane, dört, beş, altı, yedi tane seçtim. sekiz durum vardı. yedi kere sekizden hiçbir şart olmasaydı elli altı tane farklı seçim yapabilirdim. Ama burada ne diyor bize? Bakın en az üç top olacaksa o zaman bakın sıfır sıfır durumu istenmiyor. Yine bir bir durumu istenmiyor. Toplam iki yapar. Sonrasında bakın sıfır bir durumu istenmiyor. sıfır bir durumu istenmiyor. Yine aynı şekilde bakın sıfır iki durumu toplamı iki yaptığı için bu da istenmiyor. Bir de sıfır iki durumu istenmiyor. Bakın o zaman sıfır sıfırdan bir, bir birden iki, sıfır bir sıfır birlerden dolayı iki de buradan geldi dört, sıfır iki ve sıfır ikiden de iki tane buradan geldi. altı tanesi istenmiyor. Bunu çıkardığımızda geri kalan elli tanesi bizim işimize yarar. Cevabımız B seçeneğinde. altı farklı bilyenin tamamı yaşları farklı dört kardeş arasında paylaştırılacaktır. Bu kardeşlerden en büyüğü iki, diğer üçü ise en az birer bilye alacak biçimde bu paylaşım kaç farklı şekilde yapılabilir? Bakın en küçük olsun, bu en büyük olsun. Burada da ortada da iki tane var. Ortanca bir ve ortanca iki diyelim bunlara. En büyüğü altı taneden ikisini alacak. Diğerlerinin dağılımları ne olabilir? Dağılımları bakın en küçük bunlar bir, bir, iki olabilir. bir, iki, bir olabilir. Buradan da iki, bir, bir olabilir. O zaman bununla sonuçta çarpacağımız için dikkat edelim. altının ikilisi en büyük kardeş aldı. Diğerleri bakın en küçük geri kalan dört taneden birini aldı.
Geri kalan üç taneden birini ortanca bir aldı. Geri kalan iki taneden ikisini de ortanca iki aldı. Veya bakın en küçük dört taneden birini aldı. Ortadaki geri kalan üç taneden ikisini aldı. Sonuncusu geri kalan bir taneden birini aldı. Ya da dört taneden ikisini en küçük aldı. üç, geri kalan iki taneden birini ortanca aldı. Geri kalan bir tanenin birini de son, yani diğer ortanca iki aldı. Buradan altının ikilisi on beş yapar. Buradan ne olur bakalım. Burası dörttür. Burası üç. Çarpımı on iki yapar. Artı. Burası üç, dört, on iki yaptı. Burası dördün ikilisi altı, iki. Bu da on iki yaptı. Evet, on beş çarpı otuz altıdan bu da ne yapar? beş yüz kırk yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Yukarıda verilen şekilde kaç farklı üçgen vardır diyor. İlk olarak bakın hemen şunu yapabiliriz. Şuradaki bakın tam altı tane noktadan iki tanesi tepesi burada olacak şekilde üçgenler vardır. O zaman ilk olarak altı taneden ikisini seçersem buradan üçgenler oluştururum. Ya da ikinci şey, alternatifimiz bakın buradaki dört tane noktadan ikisini seçersem tepesi burası olacak şekilde üçgenler çizersem bunlar da e, üçgen oluşturur. Yani üçüncü alternatif olarak da bakın şu dört taneden noktadan ikisini seçersem bu da farklı alternatif üçgenler oluşturur. Buradan altının ikilisi on beş, dördün ikilisi altı, altı, yirmi bir, yirmi yedi yaptı. Cevabımız B seçeneğinde. Yukarıdaki birbirine paralel D bir ve D iki doğruları üzerinde on bir nokta verilmiştir. D bir üzerinden iki adet, D iki üzerinden iki adet nokta seçilip karşılıklı olarak birleştiriliyor. Buna göre bu doğruların D bir ve D iki arasında en çok kaç kesim noktası olur? Bakın yukarıdan iki nokta seçelim rastgele. Şu A ile B'yi seçmiş olayım. Aşağıdan da G ile H'yi seçmiş olayım. Karşılıklı olarak bakın bunları birleştirirseniz şu şekilde bakın tek bir nokta oluştu. Yani buradaki seçim, buradaki seçimde tek bir nokta çıktı. O zaman ben yukarıdaki altı noktadan ikisini seçer, aşağıdaki beş noktadan ikisini seçersem bu kadar nokta oluşur. Çünkü bu yukarıdan ben iki tane seçtim. ikinin ikilisi iki noktadan sadece A B olsaydı buradan iki taneden ikili seçseydim ve bu ne yapardı? Çarpımı bir çarpı birden bir yapardı. Bir noktayı bulmuş olurdum. Yine aynı şekilde o zaman altı noktadan ikisini seçer, beş noktadan ikisini seçersem bu kadar nokta oluşur. altının ikilisi on beş, beşin ikilisi on, yüz elli yapar. Cevabımız D seçeneğinde.
A kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesinin alt kümesi olmak üzere A kesişim dört, beş, altı kümesinin elemanları çift sayıdır. O zaman şunu biliyorum. A kümesinin içinde kesinlikle ve kesinlikle beş olmayacak. dört ve altı olabilir. O zaman beş olmayacağı için beşte hiç işimiz yok. O zaman beşi doğrudan doğruya bir atalım. A kümesinin olabilecek durumlara bakalım. O zaman çift kümelerden, çift sayılardan oluşacağına göre A'nın içinde dört ve altıdan biri de mutlaka olması lazım. Ya dört olması lazım, ya altı olması lazım, ya dört ile altının ikisinde olması lazım. İsterseniz bunları yapabiliriz. üç elemanlı alt kümelerden bahsediyor. Bakın üç elemanlı alt küme bir tane var. O zaman şudur. Sadece dört olacak. altı olmayacak. altıyı almıyorum. Sadece dördü yerleştirdiğim için bunu da almayacağım için bir, iki, üçten buraya iki eleman yerleştireceğim. Yani üçün ikilisi. altı için de aynısı geçerli. Yine üçün ikilisi. dört ve altıyı yerleştirdiğim için yine geri kalan üç tane elemandan birini yerleştireceğim. Durumlar bana cevabı verir. üç, üç ve üç yapar. Toplarsam dokuz yapar. Cevabım E seçeneğinde. Yukarıda A kümesinden B kümesine tanımlı f fonksiyonu verilmiştir. Buna göre f A eşittir bir olacak biçimde kaç tane örten f fonksiyonu yazılabilir? Bakın örten fonksiyonu olabilmesi için B kümesinde açıkta eleman kalmayacak demektir. O zaman A, A'dan B'ye değil de şöyle bakalım. B'nin elemanlarıyla başlayalım. Bakın ikinin burada gidebileceği, iki A'ya gidemez. Çünkü A'ya gitseydi o zaman A'dan iki tane ok çıkardı, fonksiyon olmazdı. ikinin seçebileceği bakın üç tane seçenek var. ikinin gidebileceği üç seçenek var. Bir tanesini seçmiş olalım. Mesela B'ye gitsin iki. Daha doğrusu B'ye gitsin değil, B buraya gelsin. üçün gidebileceği bakın iki seçenek var. üç için iki seçenek var. Bu da mesela şöyle diyelim, şuraya gelsin. Ya da şöyle, pardon, şöyle yapıyorduk. Bunların çarpımı. Ama D boşta kaldı. D için çok da sınırlama yok artık. Çünkü ben iki ve üçü tamamlamış oldum. D bunlardan bir, iki, üçten herhangi birine gidebilir. Bunda sorun yoktu. Buradan da üç seçenek gelir. Bunların çarpımı bize cevabı verir. üç çarpı iki çarpı üç ne yapar? on sekiz yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Yukarıda verilen şekilde sarı renkli kutular içindeki sayılar, kutular içindeki sayılar o kutunun etrafındaki köşe veya kenar dahil taralı kare sayısını göstermektedir. Buna göre kaç farklı tarama işlemi yapılabilir diyor. Yani üç, üçün etrafında üç tane taralı bölge olacak. ikinin etrafında aynı şekilde. Bakın şu ortak bölgeleri öncelikle bir almayayım. Buradan bakın sekiz tane, üçün etrafındaki sekiz taneden üçünü tarayabilirim. ikinin etrafındaki şu altı taneden ikisini tarayabilirim. Ya da bakın şu dört taneden Ortak olanlardan birini tarayabilirim. dört taneden birini taradığım zaman tabii bu üç tane olması lazım diye üçün etrafında. iki tanesi bu dıştakilerden, yani sekiz taneden ikisini daha taramam lazım. Yine aynı şekilde ikinin bir tanesi burada, mesela bu şunu taramış olayım rastgele. O zaman iki tane taranacağı için şu geri kalan altı taneden de birini taramam lazım. Veya bu dört taneden ikisini tararsam eğer ortak olan, mesela şunu da taramış olsam artık diğer taraftaki sekiz taneden birini taramam lazım. üçe tamamlamak için artık bu taraftan taramayacağım. Çünkü ikinin etrafındaki iki tane de taranmış oldu. Bunlar bize cevabı verecek. sekizin üçlüsü elli altı yapar. altının ikilisi on beş. dört. sekizin ikilisi sekiz, yedi, yirmi sekiz yaptı. altı artı dördün ikilisi altı, sekiz yapar. elli altı ile on beşi çarparsak buradan sekiz yüz kırk yapar. dört, yirmi sekiz ve altıyı çarparsak altı yüz yetmiş iki yapar. altı çarpı sekiz kırk sekiz yapar. Hepsinin toplamı da bin beş yüz altmıştır. Cevabımız D seçeneğinde. Bir kümenin eleman sayısı o kümenin bir elemanı ise bu kümeye gizemli küme denir. Örnek verilmiş. Mesela iki elemanlı bir küme var, içinde iki var. üç elemanlı bir küme var, içinde üç var. Buna göre A kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesi gizemli kümedir? O zaman bu alt kümede B olsun. Bakın B'nin içinde üç elemanlı alt kümelerse mutlaka üç olacak demektir. üçü yerleştirdiğimizde geri kalan iki, dört ve beş tane. beş tane elemandan buraya iki tanesini seçmemiz lazım. beşin ikilisi on yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Yukarıdaki düzeneğin en üstünden bırakılan top eşit olasılıkla karşısına çıkan bölmelere düşmektedir. Buna göre topun C bölmesine düşme olasılığı kaçtır? Bakın buradan itibaren bir geldi. Bu tarafa bir, bu tarafa birdir. Bu tarafa bir, bu tarafa bir gibi gider. Toplamından bakın buraya iki yolla gelebilir. Buradan gelebilir ya da buradan gelebilir. Yani burası birdir. Buraya bir yolla devam eder hiç değişmeden. Burası üç yolla gelir. Topladığımız üç yolla gelir. Burası birdir. Burası yine birdir. Burası dört, altı, dört, birdir. Bakın buraya bir yolla gelir. Burası beş, on. Burası on, beş ve bir olur. Pascal üçgeni. Bakın buradakilerin toplamı buraya A, B, C, D, E, F'ye toplam kaç yolla gelinebileceğini gösterir. bir, beş, on, on, beş, biri toplarsak otuz iki yapar. Bize C'ye düşme olasılığı C'ye on yolla gelebiliyormuş. on bölü otuz ikidir. Sadeleştirirsek beş bölü on altı yapar. Cevabımız A seçeneğinde.
Aşağıdaki kartlar ters çevrilip karıştırılıyor ve resimler görünmeyecek şekilde yeniden diziliyor. Rastgele açılan iki kartta da daire resminin bulunma olasılığı kaçtır diyor. Toplam on altı taneden iki tanesi madem çevriliyorsa daire olması, bakın dört tane daireden ikisinin olması demektir. Hemen buradan dört, üç, iki yapar. Burası on altı, on beş, iki yapar. Bunlar sadeleşir. dört ile on altı sadeleşti dört, üç ile on beş sadeleşti beş. Yukarıda bir kaldı. Aşağıda dört kere beşten yirmidir. bir bölü yirmi cevabımız D seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından da beni takip edebilirsiniz. Yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.